Merhabalar, üç Mart iki bin yirmi iki tarihinde Venüs, Mars ve Plüto kavuşumu yaşanacak. E, bu kavuşuma eşlik eden Vesta'da e, oldukça kuvvetli bir etkiyi e, çalıştırmakta. Zaten biliyorsunuz iki Mart tarihinde bir balık yeni ayı e, yaşamış ve deneyimlemiş olacağız. Bu etkilerle beraber e, kuvvetli tesirlerin olacağını söyleyebiliriz. Bu video içerisinde bu kavuşumun etkilerinden bahsedeceğim sizlere. Balık yeni ayı gölgesinde Venüs, Mars, Plüto ve Vesta kavuşumu e, ne gibi tesirler getirebilir? Bunlara bakıyor olacağız. Videoya geçmeden önce kanalımla yeni karşılaşmış veya henüz abone olmamış arkadaşlar varsa abone olarak desteklerini gösterirlerse çok mutlu olurum. Aynı zamanda zil tuşuna basarlarsa yeni gelen videolardan anında haberdar olmuş olurlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Plüto artık Oğlak Burcu'nun son derecelerine kadar ilerlemiş vaziyette. yirmi yedi derece Oğlak Burcu'na kadar ilerlemiş bir konumda bulunuyor ve e, Vesta'da Oğlak Burcu'nun yirmi yedi derecesinde konumlanmış vaziyette. Bu yirmi yedi derecelerin e, bu yıl itibariyle vurgulanışı e, gerçekten oldukça enteresan, oldukça ilginç bir yıl deneyimliyoruz. E, zorlu etkileri olsa da aslında büyük bir uyanışın e, süreci olacak. E, beklenmedik gelişmelerin yaşanabileceği bir sene olacak gibi gözüküyor. Ve e, Plüto Kova transiti başlamadan önce artık Plüto Oğlak'ın son seslerini duyuyoruz arkadaşlar. E, önümüzdeki e, yıllar itibariyle artık e, Plüto Kova etkisiyle beraber bambaşka bir döneme giriş yapıyor olacağız. Biliyorsunuz ki e, Venüs bu sene e, Oğlak Burcu'nda uzun bir e, süre kaldı. E, bu sene oldukça ilginç transitler var. Keza Mars da İkizler Burcu'nda uzun bir süre kalacak. E, bunlar biraz zorlayıcı etkiler. Özellikle Venüs'ün ve Mars'ın kombinasyonu e, çok rahat kombinasyonlar değil ancak e, burada Mars ve Venüs'ün eş zamanlı olarak birbirleriyle senkron şekilde Oğlak Burcu'nda ilerlediklerine de şahitlik ettik. Şubat'ın ortasından beridir Venüs ve Mars'ın kol kola ilerleyişi söz konusu. Ve altı Mart tarihinde de hem Venüs hem de Mars Kova burcunun sıfır derecesinde kavuşum yapacaklar ve artık Kova burcu enerjisine geçiş yapacaklar. Önemli bir süreçten geçiyoruz. Venüs ve Mars estetiğin, uyumun, diplomasinin ve aynı zamanda savaşın, cesaretin, kahramanlığın, bazen de zorbalığın kombinasyonunu gösteriyor. Yani bu iki zıt yapının birbirleriyle senkron şekilde ilerleyişi özellikle Mars'ın Oğlak Burcu'nda daha kuvvetli olmasından mütevellit Venüsyen konularda biraz zarar ve hasar gördüğümüzü gösteriyor. Mars Oğlak Burcu'nda özellikle otorite konumundaki kişiler, devletler, liderler, yönetici pozisyondaki ebeveynler veya saygı duyduğumuz, saygı duymak zorunda olduğumuz konumdaki insanlar, kişiler veya olgularla ilintili olarak bir güç gösterisi sürecini tetiklemekte. Venüs Oğlak Burcu'ndayken aslında burada eş zamanlı olarak bir sempati, bir diplomasi, bir uzlaşı sürecinin de hakimiyetini gösterirken Venüs'ün burada çok da etkin çalışamıyor oluşu Mars'ın hakimiyetini güçlendirir vaziyete getiriyor arkadaşlar. Tabi burada Venüs ve Mars'ın küresel anlamda kavuşumu bizleri biraz zorlayacak gibi gözüküyor. Balık yeni ayı her ne kadar Jüpiter etkisiyle beraber şifalı bir yeni ay olsa da bu kavuşum, Oğlak Burcu'ndaki bu kavuşum güç gösterilerinin ve aynı zamanda güç savaşlarının devam edeceğini de göstermekte. Evet, Mars ve Venüs'ün kavuşumuyla beraber eril ve dişil enerjinin artık bir araya gelişi, güçlü başlangıçlar, güçlü etkileşimler söz konusu olacak. Özellikle maddi anlamda, ekonomik anlamda ciddi zorlayıcı etmenlerle karşılaşacağımızı gösteren bir süreç biliyorsunuz. Venüs ikinci ev ve Plüto sekizinci ev tarafından yönetilir. Venüs ve Plüto'nun kavuşumu özellikle borçlar, vergiler, krediler, bunun yanı sıra beklenen destekler ve ödemeler dengesiyle ilişkilendirilir. Bu konuda büyük atılımlar, büyük başlangıçlar, cesur ve riskli hamleler yapılabilir gibi gözüküyor. Kişisel hayatlarımızda baktığımız zaman Mars atılganlığı, fiziksel enerjiyi, tartışmayı, savaşmayı, cesareti, e, girişimci olmayı ve yeni adımları e, sembolize eder. Venüs ise uzlaşmayı, işbirliğini, e, uyumu, aşkı, sevgiyi ve güzellikleri sembolize eder. E, Venüs'ün burada güçsüz konumda bulunması ve aynı zamanda Plüto ve Mars ile kavuşumda olması e, burada çok tutkulu, çok manipülatif başlangıçların olabileceğini gösteriyor. Keza Vesta'nın da bu üçlüye eşlik ediyor olması artık bir ateşin, e, içimizde yanan bir ateşin ortaya çıkacağını, güçlü bir ateşin ortaya çıkacağını göstermekte arkadaşlar. E, gün itibariyle ay, ay ile kare görünümleri olacak bu dörtlünün. E, bu daha duygusal iniş çıkışlara açık olacağımızı, e, duygusal manipülasyona açık olacağımızı gösteriyor. Özellikle ciddi baş ağrıları yaşayabileceğimiz ve e, bir sinirlilik hali içerisinde olabileceğimizi gösteriyor. Ancak genel itibariyle baktığımız zaman bu kavuşumun Kuzey Ay düğümü ve aynı zamanda Ceres'le çok güzel kontakları olduğunu görüyoruz. Ee, bunun yanı sıra baktığımız zaman Neptün'le de güzel kontakları olacak. Aslında e, bu başlangıç, bu tutkulu girişim, e, bu cesaret gösteren, e, gerektiren durum her neyse burada e, ciddi anlamda kadersel bir süreçten geçtiğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Kuzey Ay düğümü Boğa burcundan özellikle sahip olduklarımıza tutunmamız gerektiğinin sinyallerini veriyor.
Güç, otorite ve e, hegemonyaya dair aslında neye sahip olduğumuz ve şükretmemiz gereken neler olduğunu fark etmemiz adına sistemin bize bir mesajı var. Bunun yanı sıra Neptün'le etkileşimine baktığımız zaman teslimiyet enerjisinin ne kadar e, önemli ve etkili olduğunu da gösteriyor. Kişisel haritalarımızda özellikle toprak ve su grubunun etkileri, toprak ve su gruplarının son derecelerinde haritalarında kişisel e, gezegenleri bulunan arkadaşlar için çok şanslı bir döneme giriş yaptığımızda söyleyebilirim. Her ne kadar olumsuz bir senaryo çiziyormuş gibi gözüküyor olsam da. Burada e, gerçekten sistemin desteklediği kadersel başlangıçlar, teslimiyet enerjisiyle beraber bu dönemde karşımıza çıkanlara karşı e, direnç göstermememizin gerekli olduğu durumlar ortaya çıkacak. İçimizde yanan bir ateş varsa artık e, bastıramadığımız e, ve üzerimizden atamadığımız bu ateşi e, söndüremeyeceğimizi, bunu söndürmemizin yanlış olduğunu, bu bağlamda sahip olduklarımızla beraber geleceğimize doğru e, teslimiyet içerisinde ilerleyişimizin e, doğru olacağını gösteren bir gökyüzü mesajı var arkadaşlar. Vertex'inde bu noktada Kova burcundaki Vertex'inde e, desteğini görüyoruz. Yani bu başlangıç, bu ateş, bu tutku, bu heyecan, bu girişim e, destekleniyor sistem tarafından. Ve e, burada e, bir takım mucizelerin, beklenmedik gelişmelerin olma ihtimali de söz konusu. Yani biz niyetimizi e, belirsiz bir sürece giriyormuş ve daha önceden tanıdık olmadığımız, alışık olmadığımız bir yola giriyormuş gibi hissederken aslında akışta kalabilmeyi, teslimiyet enerjisine geçebilmeyi başarırsak şayet e, bu bağlamda ciddi e, şanslar elde edeceğiz ve uzun vadede aslında kadersel planda, ilahi planda e, bizim için hazırlanan yola doğru bir giriş yapıyor olacağız. E, sinyallerini de veren bir gökyüzü mesajı söz konusu. Evet, Mars ve Venüs Kova burcuna geçmeden önce üç ve altı Mart arasında bu etkileri deneyimliyor olacağız. Biliyorsunuz ki Balık burcunda da bir yeni ay enerjisi hakimdi. Jüpiter'le kavuşumda olan bu yeni ay her ne kadar Mars ve Plüton'un kavuşumuyla beraber sert etkiler barındırıyor olsa da aslında e, bu kavuşumun e, pozitif açılarını değerlendirecek olursak bu bağlamda e, yaşanan şeyler e, belki korkunç gözükse de veya e, öngörülemez, tahayyül edilemez gözükse de esasında ilerleyişimiz için belki de içimizde yeni bir ateşin yanması, yeni bir yola girmemiz, bugüne kadar aşina olmadığımız, tanıdık olmayan e, bir yolculuğa çıkmamız açısından e, sistem tarafından destekleniyor olacak arkadaşlar. Burada E, şunu da belirtmek gerekir ki Mars Plüto kavuşumunun e, dehşete, vahşete, e, kötü enerjilere e, yönelik bir yaklaşım olsa da aslında pozitif enerjinin, güzel duaların, olumlamaların e, ve ilahi sisteme olan inancın e, ne kadar kuvvetli olduğunu hatırlayarak ilerlemek e, her zamankinden daha etkili olacaktır. Jüpiter'in Balık burcundaki etkisi ve bu yeni ay enerjisiyle beraber dualarımızın kabul olacağı, e, mucizelerin hakim olacağı, e, güzel başlangıçların tetikleneceği bir süreç söz konusu. Umarım hepimiz için güzel başlangıçlar, tüm insanlık için ve bireysel yaşantılarımızda hepimiz için e, güzel gelişmeler e, meydana gelir arkadaşlar. Dinleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.